Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Khufra aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum. Takımımızda Kagura, Hanabi, Alucard, Fredrin var. Rakip takımda Julian, Roger, Clint, Atlas ve Change var. Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katalım. Beni kolayca öldürebileceğini mi düşündün? Kaza mı yoksa komplo mu?
Allah bizim adam öldü.
Ne fark eder?
O adamın kendi hatası.
Kimse gücüme karşı çıkamaz. Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Harika. Burayı gördü de Julian geliyor buraya. O kötü işte.
Sırrım henüz bitmedi.
Hayır ya git.
Nice hocam.
Ya çok iyi doşladım be.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Helal lan Hanabi.
Yıkım ilk hayat
Geliyorum.
Bir görüş alsam şeyden Julian'dan. Julian şu an vurmadı ki ormanı. Red'de yüzde seksen.
Atla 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 atla. Kaybolacağım. Aha Blue'su saldır.
Aldı direkt adam. <laughs> Göt korkusu.
Saldırma.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Çıkın oradan. Hiçbir şeyim yok bak.
Oynarız buraya. Oyna oyna oyna.
Oynarız da Roger geldi bana.
Hmm, Fredrin görseydi iyiydi.
Bak son son yedi saniyem var.
Kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Keseriz onu dört saniye. Salma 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 salma.
Ölümsüzüm.
Change geldi, ultileyecek ama. Bak Atlas da geliyor.
Kaza yoksa komplo mu?
Kaç. Julian da gelecek şimdi buraya.
Ne fark eder?
Gelsin. Ultim gelmiş keserim. Bizim Fredrin ne yapıyor acaba? Manam yok. Gelemem oraya.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katalım.
Sana geliyorlar.
Gelsinler.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Dodge mekanik ben.
Düşman kayıp. Ölümsüzüm.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Neredesin?
Onu o kadar güzel etmiştim ki.
Ama ben yoktum. Aha. Hop, hop.
Ölümsüzüm.
Geleceğim de şu Atlas bir salsa beni. Bak oynarım oraya.
Girme girme, ultim yok.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence
Of, canlara bak ya. Oynayın abi, oynayın ya.
hayat kuralım.
Şey Alucard gitmiş.
Aynen.
Beni kolayca öldürebileceğini mi düşün?
Altın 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 şeye geliyor. Bak keseriz bunu. Atla.
Hadi be! Fiske atıp duvara vuracaktım ya.
Ben de ultide kaldım biliyor musun?
Kötü oldu ya.
Onu da keserim. Onu da keserim. Gir, gir kardeşim gir. Ya kuleye öldüm. Erken girsene işte ya.
Yapacak bir şey yok.
Ne oldu bende?
Bandajları ölümüne
Solumuz biraz değişik ama diğerleri iyi. Oraya gelirsen mit gidecek. Atlas'la şeye geliyor. Change geliyor.
yoksa kopya.
E, Change'in ultisi yok. Oynayın oraya. Geliyorum.
Haydi hadi lan hadi lan. <laughs> Az karısın be.
Kuleyi açalım ya.
Harika oldu harika. Takım gördü.
Aldım.
Takımın görmesi iyi.
Hadi şurada.
E, insan oynayası gelir o zaman takım görünce.
Hmm.
Şu alırız. Nereye gitti lan bu, base atmış. Oğlum Fletcher var ya elinde. Ne base'i? He he canım he. Aldım bak şu an.
Son göreceğin benimki olur.
Koştura koştura bana geliyor ya.
Aga be, Julian Red'i almış, şimdi maviye doğru gidiyor. Yakalıyordum onu, güzel var ya.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyorum.
Keserim lan, gelin buraya. Hadi hadi.
Ölümsüzüm. Kimse gücüme karşı
Bak bak bak.
Sen teksin orada, geri çık.
çıkamaz.
Ben kaçarım her türlü ya. Sıkıntı yok. Bizim adama gitti hepsi.
Yıkım ilk hayat kuralı.
Fred az dayanırsan dayanamayacağım.
Güzel.
Of, Atlas'ın da canı yok ama. Ne yaptın, girdin mi?
Oo, neredesiniz siz be?
Ölmek üzereyim vallahi, çıktım.
<laughs> Aga be.
Ya. <laughs> Kötü oldu bu ya.
Kaza mı? Yoksa komplo?
Neyse kestim.
Ölümüne kucak aç.
Ben yokken şekil şukul yapma.
Zaten gelmedi ki şey Fredrin. Fredrin gelseydi güzel olacaktı.
Kaza mı? Ne fark eder?
yirmi altı saniye var ultiye.
Kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Aha çarpımı attı.
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, dört, üç, iki, bir.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Kimse yok burada. Change öbür tarafta.
Yıkım, ilk hayat kuralı.
Arkadan Atlas oynayacak.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Adam sanki var ya hissetti yemin ediyorum ya. Böyle bir denk gelmez ya.
Bunları oynayacak mı?
Oynamam için şey yapmam lazım. Anca şunu oynayabilirim. O da bende kaldı.
Hadi
Onu çıkarmamız güzel oldu ama.
biraz eğlence katın.
Oğlum Julian ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Bir şeyler deniyor kendi çapında. Kendi çapında bir şeyler deniyor.
Hadi bu dünya biraz eğlence.
Kule bende kaldı ya. Bu arada Atlas da hemen geldi be. Vallahi.
Kes. Hayır. Pis yaptı ya.
Hı. <laughs> Kule.
Öldüm ya.
Kule öldün değil mi?
Evet pis yaptı. Pis yapmasa onu da kesmişsin.
A D C çok güzel kasmış ya. Vallahi helal olsun.
Geçen el de güzel oynadı o çocuk ya Layla'yı.
He.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Roger çok haklısın oğlum. Tüh.
Hı. Ne?
Beyz beyz ata ata vurdu ya.
Harika oldu.